Maçın ilk yarısında bir taraftarımız heyecandan hayatını kaybetmiş. Bir kalp krizi galiba. Hem taraftarımıza hem ailesine başsağlığı diliyorum. Üzücü. Bu duyguyu çok yoğun yaşayan bir şehirdeyiz. Umarım bu kazandıkça bu dengeler biraz daha oturur. Maçla ilgili <clears throat> Trabzonspor'un neden burada olduğunu, bu kadar puan farkı olmasına rağmen dominant oyununa devam etmek istediğini, taraftarın önünde bu baskılı oyununu oynaması gerektiğini maça çıkarken bunu aslında düşünüyorduk. İyi ve organize olan bir takıma karşı bunu yapmak istedik. Bekleyen takımdan oynayan takıma dönen bir Konyaspor var. Hem kendi birinci bölgesinde, ikinci bölgesinde de planları var. <clears throat> Rakip arkasında en fazla koşu yapan bir geçişi bugün de bunu uygulamak istediler. Yapan bir takım. Ama biz yani hem oyuncu kalitemiz hem oyun organizasyonumuz, bunların hepsini hem savunmada hem hücumda neler yapabileceğimizi çalıştık. Hafta çok iyi geçmişti. Oyuncular da bugün 12. oyuncuyla beraber, taraftarımızın verdiği destekle beraber oyunun ilk 20 dakikasında çok dominant ve baskılı bir oyun <clears throat> oynadılar ve rakibi hataya zorladılar. <clears throat> 1-0 içeri girdik. Maçın aslında genelinde daha önce koparabilmemiz için biraz daha duygularımızı dengelememiz lazım. Özellikle bizim gibi bir takımın 1-0'dan sonra yarı sahaya geçtikten sonra, yani 2'den 3'e geçtikten sonra çabuk erken final pası veya top kayıpları, yüksek nabızda gidip gelmek hiçbir takımı bizi de bu anlamda yorar. Biz ne zaman topa sahip olup 3. bölgede atak sonuçlandırdığımız zaman veya kaybettiğimiz yerde baskı yapıp tekrar aldığımızda oyunu daha sağlıklı oynama ve 2'yi 3'ü bulma gibi bir durumumuz vardı. Bugün biraz o kayıpları fazla yaptık. Sonlara doğru rakibin duran topun devamından gol attı. Ama hem savunmayı doğru yaptık, hem hücumda doğru aksiyonlar yaptık. Bazı top kayıplarının dışında. Güzel bir haftada, 25. hafta yanlış hatırlamıyorsam, hafta hafta bakıyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Onun için Trabzon sevdalılarına bu galibiyeti bugün de buraya geldikleri için onlara teşekkür ederim ve armağan ediyorum. Bu sene başında da söylemiştim bunu. İyi ki Trabzonspor var dedirttirmek bizim için çok önemliydi. Bunu herkes dışarıda, her taraftardan bunun dönüşünü alıyoruz. Bunlar beni de son derece mutlu ediyor. Şampiyonluğun ışığını böyle pırıl pırıl parlıyor. 13 hafta var. Hafta hafta gideceğiz gene. Bugünü bitirdik. Bunu cebimize koyduk. Hafta sonu pazar günkü maça hem zihinsel hem fiziksel en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Rakibi de bu seneyle ilgili ve geçen seneden beri çıkışıyla ilgili de tebrik ediyorum. Ben şöyle bakıyorum.
Yani onların çok böyle gerçekçi konuşmalar olmadığını düşünüyorum. Bu oyun her zaman daha iyisini yapman gerektiren bir oyundur. Trabzonspor bu sene bu oyunu hep daha iyi yapacak, rekorları kıracak, daha dominant oyunlar oynaması lazım. İstatistik rekorları kırsın, daha fazla puan alsın. Yani bugün devre arasında girerken çok puan farkı da varken ama ona göre transferler de yaptık. Onun için her seferinde bir fazlasını isteyecek. Trabzonspor da isteyecek, ben de isteyeceğim. Oyuncu da sahanın içinde isteyecek. Biz bunu psikolojik üstünlük de diyebilirsin, puan farkı da diyebilirsin, dominant oyun da diyebilirsin. Hepsi bir arada harika bir sezon geçiriyoruz. Umarım herkes bunun, taraftarımız da, şehir de bunun keyfini çıkarsın. Benim oyuncum olarak bakıyorum, sevimli bir çocuk olarak ve burayı çok seviyor. Karşılıklı çok derece takım içinde de bize de iletişimi iyi. Bunları yapabildiğini, yapabilirliğini her zaman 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 göstermiş bir oyuncu. Bunların sayısının daha çoğalmasını istiyoruz. Onu seviyoruz. Trabzon sevdalılarının bu şekilde içlerine beni ve ekibimi almaları ve bu hassasiyeti göstermeleri beni çok mutlu ediyor. Sorumluluğumu ekibimle beraber daha arttırıyor. Daha fazla daha iyisini yapmak istiyorum. Ben burada olmaktan, onlar benimle olmaktan son derece mutlular. Başkanımız Ahmet Ağaoğlu'na, Ertuğrul Doğan'a, yönetim kuruluna yeni gelen, öncesi devam eden var. Hepsine bu imkanı da bize sağladıkları için ben yapmıyorum. Her şeyi ekip yapıyor, başkan var, yöneticiler var, kulübün personeli var, çalışanlar var içeride bir sürü. Ama şöyle bir aile var. Herkesin pozitif enerjisi birbirine. Kulübün içinde de, tesiste de böyle devam ediyor. İyi bir aile büyüyerek devam ediyor. Umarım buna taraftarımız bu desteği sonuna kadar vermeye devam etsin. Her hafta daha iyi oyun, daha iyi skor alabiliyorsak, bunun içinde kaybettiğimiz de olacak, beraber de biten olacak, maçta kazanacağız, mağlup da olacağız belki. Ama bunlar bu oyunun içinde var. Ama bugün baktığında bir tane mağlubiyet almış. Deplasmanda geçen sene göreve 10 Kasım'da gelmiştim. Geldiğim günden beri deplasmanda bir maç kaybetmiş. Toplamda 4 maç kaybetmiş. Oyun olarak, oyuncu olarak, kulüp olarak gelişen bir takım var. Onun için ne 13 hafta sorusu. Her hafta daha iyisini yapabilir miyiz? Bazen yapacağız, bazen yapamayacağız belki. Ben o tarafına bakıyorum. 2-3'ü bulamamanın biraz sonra, biraz önce anlattığımda anlamış olman lazım. Yani bizim 2'yi 3'ü bulamamamızın sebebi zaman zaman sabırsız ve çabuk final pasları atmaktan veya top kayıplarından pozisyona giriyoruz aslında. Bugün oyun değişti. Lütfen bu oyuna biraz da şöyle bakın. Size örnek vererek de anlatayım. Hücum ederken de savunma güvenliğini almak önemlidir. Bugün geçen hafta Bayern, 2 hafta evvel, 2-3 hafta evvel Bayern Münih takımı dominant bir takım değil mi?
Yani ligi her sene götüren bir takım, doğru mu? Rakibi de orta sıralarda bir takım. %65'te topa sahip olan takım rakibiydi. %35 ile oynadı Bayern Münih. Maçı bir anda 2-0 yaptı ama geçiş oynadı. Bunu artık yani bunu başka bir şekilde de ifade etmeye çalışacağım bu insanlara. Yani hücum etmek ne, savunma etmek ne? Bugün ikisini de bir arada. Bugün Konyaspor'un taç organizasyonu bile var. Farkında mısınız? Yani onun için detay detay, ilmik ilmik hesaplanan bir oyuna dönmüştür bu. Yani bundan evvelki senelerde nasıl bir kayıplar olduğunu Trabzonspor'un adına bilmeniz gerekiyor. Bugün dünya futbolunun güncel oyunun gittiği nokta hücumdayken de savunma güvenliğini alabilmek. Bunu en iyi yapan, en fazla hücum oynayan takım kim bu dünyada şu anda? City. En iyi savunmacı takım.
Osman Bey.
Osman Şişko, Taka Gazetesi ve 61saat.com. Hocam, duygusal bir akşam yaşıyoruz. Özellikle Ahmet Çalık'ın vefatı ile Konyaspor ve bizim taraftarımızın vefatı. İkisine de rahmet diliyoruz.
Başsağlığı diliyoruz.
Evet ama bu akşam biraz önce Nwakaeme söylediğiniz zaman Edin Visca için bir şeyler söylememek bence haksızlık olur. Özellikle Konyaspor maçtan sonra şu kritikler yapıldı. Konyaspor devre arasını çok iyi transfer açısından geçirmedi. Eksikleri vardı. Aksine rakibi Trabzonspor çok faydalı geçirdi. Dolayısıyla bunun en büyük örneği de Visca. Siz buna katılıyor musunuz bilmiyorum ama Visca hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bunun cevabını verirsem başka yere çekersiniz. Çekilir medya tarafından. Yani onun için bunun cevabını vermeyeceğim. Çok deneyimler kazandım. Trabzonspor büyük kulüptür. Trabzonspor yarışır. Trabzonspor'un olduğu her yerde yarış vardır. Bu deneyimlerle de kulübün de buna destek olmasıyla beraber Edin Visca transferini 11 sene evvel Türkiye'ye getiren teknik adamım ve ben onunla o günden bugüne kadar ilişkilerim ve iletişimim devam ediyor ve beraber çok önemli mesafeler kat ettik. Konforlu alandan çıkmasını rica ettim. Başakşehir Futbol Kulübü'nden bunu ricada bulundum. Onlar da yardımcı oldular. Kulübümüz de yardımcı oldu. Bugün o da burada olmaktan son derece mutlu. Şampiyonluk kalitesi yüksek oyuncularla daha rahat oluyor. Onun için Edin Visca bu ligin 11 senedir ve Bosna Milli Takımı'nın da oyuncusu. İş ahlakı çok düzgün. Bütün takımın da gelmeden istediği bir oyuncuydu. Bakın bu çok önemlidir. Bütün futbolcuların ne olur hocam al dedikleri bir oyuncudur. Bugün bunun karşılığını veriyor. Bu bizi son derece mutlu ediyor.
Başka soru yok sanıyorum. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.